Merhabalar, hem şekliyle hem lezzetiyle harika olan gül poğaça ile karşınızdayım. Öncelikle yoğurma kabımıza un ve tuz hariç bütün malzemelerimizi alalım ve güzelce karıştıralım. Bütün malzemelerimizi güzelce karıştırdıktan sonra un ve tuzumuzu eklemeye başlayabiliriz. Tahta kaşıkla unumu güzelce diğer sıvı malzemelere yediriyorum. Unumu kontrollü bir şekilde ekliyorum. Tahta kaşık ağırlaştığı an elle yoğurmaya geçebiliriz. Tahta kaşığım bir hayli ağırlaşmaya başladı. Elle yoğurmaya geçtim. Yine unumu kontrollü bir şekilde ekleyip elle yoğuruyorum. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde ettik. Kabımıza bir kapak kapatıp sıcak bir ortamda bir saat mayalandırmaya bırakalım. Bakın hamurum çok güzel mayalanmış, çok güzel kabarmış, iki üç kat seviyesine ulaşmış. Havasını aldırıyorum ve tezgahıma hamurumu alıyorum. Hamurumu rulo şekline getirdikten sonra birbiriyle eşit olan yirmi parçaya ayırdım ve bunlardan beze elde ettim. Evet, elde ettiğim bezelerimi tezgaha sıraladım ve beklemeye hiç gerek yok. Direkt açmaya başladım. İster merdane ile ister elle çay tabağı kadar daire şeklinde açıyoruz. Dört bir tarafına kesikler atıyoruz.
Tam ortasına peyniri yerleştirdikten sonra dört tane kesik parçayı teker teker uçlarından birleştirerek kapatıyorum. Son parça en dıştaki parça olacak. Onu kapatırken uçlarını birleştirmek çok önemli. Hamuruma çimdikler atarak en son parçayı da birleştiriyorum ve ilk poğaçam hazır. Evet, ikinci bezemi de aynı şekilde elle açtım. Çay tabağı, çay tabağından biraz daha büyük ve dört tane kesik atıyorum. Tam ortasına peyniri yerleştirdikten sonra kesikleri uçlarından birleştirerek kat kat peynirin etrafında kapatıyorum. Evet, son bezeme de şekil verdim ve fırın tepsisine alıyorum. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine yirmi tane poğaçam sığdı. Aralarına biraz mesafe bıraktığım poğaçalarıma on beş dakika tepsi mayası verdirdim. Tepsi mayasından sonra yumurta sarımı sürebilirim. Yumurta sarısının içerisine bir çay kaşığı sıvı yağ ekledim ve poğaçalarımın üzerlerine sürüyorum. iki yüz derecede ısıtılmış fanlı ayarda fırında yaklaşık yirmi dakikada poğaçalarım pişti. Gerçekten çok lezzetli ve yumuşacık, şekli ise bir o kadar harikaydı.
Doku testi yapmak istiyorum. Altı da üstü gibi nar gibi kızarmış ve yumuşacık. Afiyet olsun.